Herkese merhabalar. Bugün hem Çilek Reçeli kanalıma hem de ilk seslendirdiğim videoma hoş geldiniz. Sizlere fırında dolma tarifi vermek istiyorum ve tarifimi beğeneceğinizden kesinlikle eminim. Ben dolmayı genellikle böyle yapıyorum çünkü fırında yaptığımız zaman daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Evet, dolmamızın yapımına geçebiliriz. Aslında verdiğim ölçüleri dolmanızın büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Biberlerimizin baş kısmını çıkartıp alt kısımlarına ise bıçak yardımıyla hafif hafif batırıp çeksek yeterli. Çünkü alttan suyunu daha güzel alması için ve daha çabuk pişmesini sağlar. Benim bıçağım biraz büyük olmuş. Siz biraz küçük bıçak kullanabilirsiniz ya da kürdan bile olabilir. Yıkayıp ayıkladığımız, içindeki çekirdeklerini aldığımız biberlerimizin bir kenara alıp içini hazırlamaya geçelim. bir buçuk iki su bardağı yıkanmış pirinç, yarım demet maydanoz, yarım demet nane, bir kase domates rendesi, iki yemek kaşığı domates salçası, bir adet soğan, birer çay kaşığı ölçüsünde kimyon, karabiber, tuz ve pul biber ekledim. Yarım çay bardağından biraz az zeytinyağı koydum. İç harcımızı güzelce karıştırdıktan sonra doldurma aşamasına geçiyoruz. Biberlerimizi çok az boşluk olacak şekilde dolduruyoruz. Videoda olduğu gibi keşke gerçek hayatta da böyle pıt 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 hemen çabucak dolduruversek. Doldurduğumuz biberlerimizin içine, yani üstüne domateslerimizi e, yerleştiriyoruz. Hem lezzet veriyor hem de pirinçlerimizin dışarı çıkmasını engelliyor. Dolmalarımızın üzerine zeytinyağını gezdirip tuz serptikten sonra borcamın yarısına kadar sıcak su dolduruyoruz. Dolmalarımızın ağzını kapatıp iki yüz derecelik fırında en alt kısımda suyumuz kaynayana kadar pişiriyoruz. Suyumuz kaynadıktan yirmi dakika sonra orta bölüme alıp üzerini açıp biraz da öyle pişiriyoruz. Pişen dolmalarımızı fırından alıp biraz dinlendirdikten sonra servise hazırlıyoruz. Tarifimi deneyecek olan herkese afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın. Yapmamı istediğiniz tarifleri yorumlarda belirtebilirsiniz.